Herkese merhabalar. Sizlerden gelen istekler üzerine hemen ne yapıyoruz? Ceek Coin'i inceliyoruz değerli arkadaşlar. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Yorumlardan yazın. Size elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıp bu konuyla alakalı video çektiğimden bahsetmiştim. Fakat kim arkadaşlar BRN token bahsetmiş, Hamster'dan filan bahsetmişler. Bunlarla alakalı bakmaya gerek yok. Biliyorsunuz daha öncesinde bu konularla alakalı çok açıklama yaptım. Yani şu an onlar grafik anlamında şey yapmaz. Yani dünyanın en kaliteli Metaverse projesi diye piyasaya sürüyorlar. Hele Hamster Coin yatırımcısına gerçekten çok geçmiş olsun. Ama Ceek'le alakalı güzel ince şeyleri sizlere bahsetmek istiyorum. Çok fazla videonun başını boş yapmadan hemen şöyle bir ışık hızıyla geçelim ama kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da esirgemeyin, yazın. Yani deyin ki bak şuna da bir bakabilir misin? Hemen anında ışık hızıyla dönerim size. Ceek geldik. Şimdi grafik ekranı üzerinden yorumu yapmadan önce şu olaydan bahsetmek istiyorum sizlere. Dikkat ettiyseniz değerli arkadaşlar şurada bir yükseliş mevzusu var grafik ekranımızda. Bu yükselişin yapmasındaki başlıca sebeplerden bir tanesi neydi? OKX borsasındaki listelenmesiydi arkadaşlar. Eğer kayıt olmak isterseniz de yorumlara link bırakıyorum. Oradan da kayıt olabilip satın alabilirsiniz. Şimdi bu listeleme haberi çıkmasıyla beraber hemen bir fiyatlanma geldi. İnsanlar hemen paldır küldür bu olayların içerisine girdiler. Burada unutmamamız gereken noktalardan bir tanesi şu. Piyasalar şu an tam büyük yükselişlere hazır değil. Bunu sadece Ceek veya herhangi başka bir coin için düşünmeyin. Yani genel olarak çok büyük yükselişlere hazır olmayan bir piyasa. Neden? Çünkü market cap'in içerisinde daha 1 trilyon dolara yakın paralar var. Yani 1 trilyon dolara aşamadı market cap. Çok fazla para olmayınca da çok fazla hacimler kaymıyor. Tabi burada istisna olarak bazı durumlar oluyor. Büyük fiyatlanmalar geliyor hacim bir anda gelince. Bu da ayrı bir olay tabii ki. Ama Ceek'le alakalı hemen böyle sert yükselişler beklemeyin. Güzel borsalarda listelenmeler geliyor. Bunun sırasıyla hatta şimdi bir Coinbase, Binance ve birkaç tane de büyük borsa var. Kraken borsası sanırım. O borsalar var. O borsalarda da listelenmesinin hemen arkasından da tabii ki de fiyatlanmalar çok büyük bir şekilde gelecek. Fakat şöyle bir olaydan daha bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Örnek verelim, sizin bir tane ürününüz var. Şimdi yeni bir ürün piyasaya çıkarttınız. Bunu bazı marketlerde satmak istiyorsunuz. Bunun için sizin bir zaman ihtiyacınızın olması gerekiyor. Evet, belli başlı yerlerde bu ürününüzü satabilirsiniz. Nasıl satarsınız? İşte çok fazla adı sana duyulmayan veya adı sana duyulsa da çok fazla rağbet görmeyen borsalar diyelim mesela, orada satabilirsiniz. Ama söz konusu büyük borsalara gelince bu iş birazcık daha teferruatlı oluyor ve daha fazla detaylı inceleniyor. Yine beraber hemen Ethereum'da şöyle iki işlem yapmak istiyorum. RSI ile bu sefer iki işlem yapmak istiyorum. Şu an RSI'miz 30 seviyelere indi, yani dip seviyelere indi. Diyor ki buradan longla beni. Buradan longumuzu açtık. RSI'miz bakalım ne kadar istikrarlı çalışacak. Şu an beni tam olarak işleme almasa da 1 0. Şu an işlem almış olması lazım. Evet, şu an 100 dolarlık bir işlem açtık. Fakat RSI'miz hala dip seviyelerine iniyor. Ha, böyle bir seviyeye inebilir. Bununla alakalı zaten daha öncesinde bir vardı. MACD ile alakalı işlem yapıyorduk. Bu sefer RSI ne kadar stabil çalışacak ona bakmak istedim. Bununla alakalı hemen size kısa bir bilgi vermek istiyorum. RSI çok hızlı gidiyor. 10 saniyede inmezsin. Ya 65 dolar veriyor. Hani 82 dolar veriyordu normalde bu bana. RSI demek ki gerçekten 30 seviyelerindeyken çok istikrarlı bir şekilde çalışıyor. Tak! 165. 65 dolar karımızı aldık. Şimdi burada da ne yapmamız gerekiyor? Kar üzerinden oynamamız gerekiyor. Kar üzerinden oynayabilmemiz için RSI'mizin öncelikle 70 seviyelerine kadar çıkmasını beklememiz gerekiyor arkadaşlar. RSI gitti gitti gitti. Buradan hemen bir long açmam lazım. Şuradan bir long açtım. Şimdi RSI gerçekten 30'un altına düştü. RSI yukarı çıkmasını beklerken RSI'nin aşağı düşmesi de ayrı bir olay zaten. Daha bizi tam olarak işlem almasa da RSI'nin döndüğü noktalardan bir yani şuradan şöyle bir kırılımın gelmesi lazım RSI'nin yukarı doğru. Hadi koçum. Hadi vur kır artık yukarıya. Vur kır artık yukarıya. 20 saniyemiz var. 23 saniyemiz var. Tamam verdi ya, verdi. Bu 7.5 7 7.25 değil, daha farklı para verecek bize ya. Ha al tamam da doğru ya. 65 dolar giriyorum. Ben 100 dolar giriyor sanıyordum ya. Başarılı. Başarılı iki işlem. Demek ki RSI'miz da sağlıklı çalışıyor. O yüzden sadece o konuda birazcık sabretmeniz lazım. Grafik ekranımıza ise dönecek olursak ben sizler için hemen şunu birazcık yakınlaştırayım. Ufak da olsa bu konuyla alakalı söylemem gereken olayları söyleyeyim. 0.15 bizim için çok sert bir direnç noktası olarak çıkmış arkadaşlar. Geçmişte de baktığınızda zaten 1, 2, 3 kere, evet hatta şununla beraber 4 kere test edilmiş bir direnç noktasından bahsediyoruz. Bu direnç noktası tabii çok fazla test edildiği için de kırılması an meselesi. Piyasalarda şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Bir yer ne kadar çok test ediliyorsa kırıldıktan sonra onun yükselişi o kadar sert oluyor. Bu düşüşler için de geçerlidir. Bir destek noktası da direnç noktası gibi ne kadar çok test edilirse kırılım o kadar sert geliyor. O yüzden biz kötü tarafı değil iyi tarafı düşünüyoruz her zaman için. Ama öncesinde bizim için birazcık bir retest atması gerekiyor. Şu an için beklediğimiz rakamlar 0.13 seviyeleri. Piyasadaki şartlar neyi gösterir? Tabii bunu bilemeyiz. Kripto paralarla alakalı ekstra bir haber çıkarsa, işte biliyorsunuz Fed'in bu faiz olayları var ayın ikisinde. O konular birazcık karışık olursa tabii ki de bunlar temel analize giriyor. Ama şu an için gördüğünüz üzere beklediğimiz retest atmasını beklediğimiz nokta 0.13 seviyeleri. CEEK'le alakalı şu an size söyleyebileceğim olaylar bunlar. Çok fazla panik, endişe, stresin içerisine girmemeniz lazım değerli arkadaşlar. Çünkü belli başlı borsalarda listelenen coinler ilerleyen zamanlar, örnek yani şöyle söyleyeyim, sadece PancakeSwap'te listelenen bir coin değil bu. Veya işte herhangi bir X borsasında listelenen değil. Belli başlı büyük borsalarda zaten yerini almış bir coin'den bahsediyoruz. Yok işte Hamster gibi PancakeSwap'te listelen, sonra 10.000 dolar ver veya 1000 dolar ver git öyle affedersin ama boktan borsada listelen öyle bir proje değil. Sakın ola sakın bunu onunla karıştırmayın. Bunlarla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.